Galatasaray'da bu hafta içinde üç artı bir ayrılık daha yaşanacak. Eyüp Aydın'la önce sözleşme uzatılacak. Genç oyuncu ardından Samsunspor'a kiralanacak. Yusuf Demir ve Efe Akman için de benzer bir durumun yaşanması bekleniyor. Durumu net olmayan isim Elias Jelert. Danimarkalı sağ bek ayrılmak istiyor. Ancak kiralık değil bonservisiyle gitmek istiyor. J E L E R T I N kalma ihtimali var. Eyüp'ün gideceği takım belli. Efe için şu anda komşu ve Balkan ülkelerinden, Bulgaristan, Romanya ve Sırbistan, bazı tekliflerden bahsediliyor. Trabzonsporlu olan hatta şampiyonluk kutlamaları için özel olarak şehre giden Yusuf Demir'in Süper Lig'de kalma ihtimali var. Ancak Fatih Tekke istemiyor. Elias Jelert bu isimler arasında kalma ihtimali en yüksek olan isim.